Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abicim. Buyurun.
Biz de bir çeyrek alalım ya. Yer misiniz?
Ben yemem abi. Aman abi. Seninle gezmek çok riskli abi.
Domatessiz olan değil mi abi?
Efendim abi.
Annen de şey yapacak mı? Sor bakalım. Hazırladıysa taytlarını yok, ben de yemedim.
Ben çarşıdayım. Devam.
Arabadan de.
Mankenler var.
Annene soruyorsun değil mi?
Evet. Bunlara soğan domates atayım mı?
Olsun olsun.
Çeyrek çeyrek. Çeyrek.
Kozan, üç kozanlı. Üç kozanlı.
Tamam sen? Tamam yavrum. Oo, çok iyi. Sen geliyor musun? Sen geliyor musun? Annen
Daha yeni geldik abi.
Yok yok, kaç yıl oldu ya?
Şey orada, Götürecekmiş ya.
Yeni mi?
Yeni yeni.
Orada bir şey verecek o çeyizciler. O hani onu da verirse al yani. Onu demek istiyor. İyi, tamam oldu yavrum benim. Hadi gel gel o zaman. Hadi ben sıraya gireyim.
Soğan domates olsun abi.
Olacak abi bunlar da olacak.
Annen
Daha yeni geldik abi.
Yok yok, kaç yıl oldu ya?
Şey orada, Götürecekmiş ya.
Yeni mi?
Yeni yeni.
Orada bir şey verecek o çeyizciler. O hani onu da verirse al yani. Onu demek istiyor. İyi, tamam oldu yavrum benim. Hadi gel gel o zaman. Hadi ben sıraya gireyim.
Soğan domates olsun abi.
Olacak abi bunlar da olacak.
Ben çarşıdayım. Devam.
Arabadan de.
Mankenler var.
Annene soruyorsun değil mi?
Evet. Bunlara soğan domates atayım mı?
Olsun olsun.
Çeyrek çeyrek. Çeyrek.
Kozan, üç kozanlı. Üç kozanlı.
Tamam sen? Tamam yavrum. Oo, çok iyi. Sen geliyor musun? Sen geliyor musun?
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abicim. Buyurun.
Biz de bir çeyrek alalım ya. Yer misiniz?
Ben yemem abi. Aman abi. Seninle gezmek çok riskli abi.
Domatessiz olan değil mi abi?
Evet.
Tamam peki. Hadi, hadi ben sıraya girdim, gel gel.
Efendim abi.
Annen de şey yapacak mı? Sor bakalım.
Çarşıdayım.
Hazırladıysa taytlarını. Yok ben de yemedim.
Merhaba.
Annen verecekmiş ya şey orada.
Daha yeni geldik abi.
Yok yok, kaç yıl oldu ya?
Birine götürecekmiş ya.
Yeni mi?
Soğan domates olsun abi.
Olacak abi bunlar da olacak. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abicim. Buyurun.
Biz de bir çeyrek alalım ya. Yer misiniz?
Ben yemem abi. Ama ekmek çok riskli abi.
Domatesli olan değil mi abi?
Evet.